Herkese selam. Yeni kelimeleriyle karşınızdayız. Birinci kelimemiz plummet, düşmek, azalmak. İkinci kelimemiz crackdown, sert önlemler almak. Drop, düşmek. Exposure, maruz kalmak. Achieve, başarmak. Increase, artmak. Underlying, altında yatan, öncelikli olan. Document, belgelendirmek. Leading, önde olan. Preventable, öne geçilebilir. Account for, oluşturmak. Put forward, ileri sürmek. Reduce, azaltmak. Recognize, fark etmek. Publicize, tanıtımını yapmak. Raise, artırmak. Ban, yasaklamak. Provide, sağlamak. Quit, terk etmek. Yield, sağlamak, vermek. Promising, umut veren. Properly, uygun bir şekilde. Impose, uygulamak, yapmak. Regulation, yönetmelik. Outweigh, ağır basmak. Counseling, danışma, rehberlik. Afford, satın alma gücü yetmek. Strict, sert, katı. Significant, önemli, kayda değer. Oppose, karşı çıkmak. Deter, vazgeçirmek. Release, yayınlanmak. Overall, genel, tüm. Approximately, hemen hemen, aşağı yukarı. Launch, başlatmak. Start, initiate. Encourage, cesaretlendirmek. Discourage, cesaretini kırmak. Coupled with, ile birlikte. Means, yol, yöntem. Prohibit, yasaklamak. Abandon, bırakmak, terk etmek. Reluctance, isteksizlik. Abide by, itaat etmek. Obstacle, engel. Overwhelming, ezici. Grasp, anlamak, kavramak. Disregard, göz ardı etmek. Carry on, devam etmek. Put in jeopardy, tehlikeye atmak. Claim lives, can almak. Rise, artmak. Formidable, ürkütücü, korkunç. Measure, önlem, tedbir. Catastrophe, facia, felaket. Inevitable, kaçınılmaz. Herkese iyi çalışmalar.